Ile oyunu bitirdik ve şu anda son saniye var ya, videoyu anca açabildim. Unutmuşum video kaydını açmayı. Arkadaşlar son saniye yetiştik. <laughs> Şimdi Rock the Bottom verecek değil mi Ali Kemal?
Evet oğlum, verecek.
Oha. İlk kez kendimde görüyorum bu arada. Çok iyi lan. Şimdi havaya uçacağız değil mi?
Kanka bana da şey başarımı verdi. Uzman teknisyen.
To be continue. Rock Bottom verdi.
Kanka bana uzman teknisyen verdi.
Abi. Aga Doors'u bitirdik. Farkında mısın?
Fatih. Fatih.
Aga yüz altmış T L para verdi.
K- Fatih.
Ne yapacağız?
Fatih.
He.
Kanka bende de şey verdi. Uzman teknisyen.
Onu söyledin. Aga nasıl bitiririm?
Kanka çık lobiye dön, lobiye dön.
Nasıl bitiririm?
Lobiye dön.
Arkadaşlar ben de bugün İngilizce sınavından doksan iki aldım. İnşallah Ali Kemal yüz aldı. İnşallah herkes, sizin de her zaman böyle olur notlarınız. Arkadaşlar lobiye geliyorum. Aga ben Rock Bottom'u takacağım ya. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada süper şey modu gitti arkadaşlar.
Hemen tak oğlum, hemen tak.
Neydi onun adı?
Dibe vurmak
Girdim. Aga bakıyorum. Şu, şu anda başarımlar yerli, yerlerine geliyor. Aha gördüm Rock Bottom'u. Dibe vurmak değil mi bunun anlamı?
Evet oğlum. Fatih ben de şunu takayım mı?
Abi.
Baksana.
Bakayım.
Fatih ben de şunu takayım mı? Baksana bir. Dur. Şunu takayım mı?
Ha uzman şey takabilirsin. Bu arada onu almak da nadir. Oha abi nasıl bitiririm ya? Arkadaşlar bu arada hazır gelmişken videoyu da böyle saniyesinde başlatmışken size, size bir şey öğreteyim. Bakın burada bir canavar var. Ve dur Ali Kemal ses çıkarma. Bakın buraya gelip buraya kulağınızı koyup ekranı böyle yaptığınızda garip garip kalp atma sesleri, şey neydi lan canavarın adı Ali Kemal? Figürün sesleri. Aha Ali Kemal bak yine çıktım oraya.
Nereye la?
Bak.
Oğlum nasıl çıkıyorsun yeter.
Aga ben de bilmiyorum işte. Tavanda tutunuyor öyle kendisi.
Oha ben de yaptım.
Videoyu beğenmeyen ve like.
Hem de ben ayaktayım. Kanka ben hem de ayaktayım bu arada.
Ama sen şey yaptın oğlum. Neyse arkadaşlar. Video çekmedik ama bunu sizle paylaşmak istedim. Böyle videoların daha sonuna gelelim ve ilk kez Doors'u bitirdim ve başarımımı aldım arkadaşlar. Bir dahaki Doors ya da Roblox videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup like atın ha. Abone olmadığım gibi gözüküyor.